Arkadaşlar merhaba, ben Ömer Çağın Avcı. Hatırlayacağınız gibi topraksız tarım üzerine çalışmalarımız vardı. Ve bugün bizi YouTube'dan videolarımızı izlemiş Ali arkadaşımız dedi ki abi dedi serayı gezebilir miyim?
Evet, aynen.
Ben de bir şeyler yapıyorum. Bir kısmım seranın, bir kısmı topraklı. Bir kısmını da topraksıza çevirmek istiyorum. Gel dedim, yerinde gör. Şansımıza da bugün çok değerli danışmanlar da bugün serada. Onlarla da ilerleyen zamanlarda ayrı video çekeceğiz. Hem Ali kardeşimiz burada yeri görüyor hem de birazdan da kendi yerlerine gidecekler. Tabii onun çekmeyeceğiz onun videosunu.
Evet.
Ali öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Ben de sizi videodan izledim. Hatay'da aslında ilk yapanların siz olduğunu biliyordum.
Hı hı.
Ama size ulaşamadım. Sonra bir şekilde ulaştık. Ben de seram bitim aşamasında ama bir yani bilgili insana ihtiyacım var. Dedim senin gelin göreyim, hem yerinde göreyim. Hem gel benim seramda ne değişikliği yapabiliriz, nasıl düzeltebiliriz, toparlayabiliriz.
Hı hı.
Sistem hoşuma gitti yani, beğendim. Verimine de baktım ve hatta çiçeklerin oluşuna, çileklerin oluşuna.
Hı hı.
Sera güzel. Yani keşke benimki de bu kadar olabilse yani yaptığım zaman.
Olur olur. El birliği. Sen kaç yıldan beri yapıyorsun?
Ben daha XX yani başlayacağım.
İlk senen. Abi daha emekleme aşaması.
Sıfırdan başlıyorum şu an. Evet.
Bak biz 2019'daki videoları izlemişsindir.
Evet, evet izledim.
2019'da böyle miydi bizim sera?
<laughs> Aynen doğru.
Yani öyle öyle olacak ama şu güzelliği var. En azından bak danışabileceğin birileri var. Biz de mesela danışabileceğimiz doğru düzgün birileri yoktu. Bizim söylediğimiz şeyleri hatta yalanlayanlar vardı. Ondan sonra yani bayağı bir çok ceremesini çektik bu konuda ama Allah'a çok şükür hem videolarda da ne kadar doğru gittiğimizi gördük. Senin sormak istediğin şeyler var mı bize?
Abi şu şekilde sormak istedim. Şimdi fazla ben bilgi sahibi değilim. Bana örnek veriyorum. Yol gösterici. Kardeşim şunu şöyle yapan. İlk başta örnek veriyorum. Seramı daha raflı sistemi kurdum.
Hı hı.
Bitme aşamasında bir iki sıkıntı çıktı. Bundan sonrası nasıl değiştirebilirim, nasıl düzeltirim?
Hı hı.
Onları soracağım. Nasıl bir yanıt verirseniz artık.
Tamam, bugün zaten bizi gideceklerini söylediler danışmanlar. Şimdi şöyle söyleyeyim sana. Ben bak damla, aynen damla sulama sistemi, kanalın eğimi burada çok önemli.
Seranızı ben de gör... Evet.
Kokopitlerin içerisinden geçen bu damla sulama sistemleri de çok önemli. Delikleri çok fazla tıkanmaması gerekiyor. Ondan sonra 15 santimde bir delik olanları tavsiye ederim. Şimdi bunlar genelde 20 santimde bir delikler.
Aynen. Doğrudur.
Hı, onu tavsiye ederim. Eğer bulabiliyorsan onları al. Ondan sonra özellikle damla sulamada ucuza kaçma. Kaliteli mal al ki sana sorun çıkartmasın.
Ben ondan aynen.
Çünkü 4 yıl boyunca oynayacak bir şey zemin değil bu.
Evet.
4 yıl boyunca seni taşıyacak.
Kendi kendine şey yapacağım.
Sonradan sonraya ekstradan maliyetler çıkartma. Sana bir de tavsiyem. Şimdi borular şuradan şuraya geçiş yapıyor ya.
Evet.
Geçerken mesela bazı delikler şu araya geliyor.
Damlama şeyi delikleri evet.
Hı hı. Buraya gelen damlama deliklerini arkadaşlar Sağ olsun bir tane takipçim dedi ki abi dedi elektrik bantıyla kapatın onları. Hiç olmazsa dedi besiniz boşa gitmez. O da sağ olsun, Allah razı olsun ondan.
Aynen.
Bizim aklımıza gelmemişti. Biz de Allah razı olsun diyoruz. Böylece onun nasihatını da videoda dile getirelim. Böylece insanlara faydalı olsun.
Ya ben zaten ilk başlayacağım zaman size internette araştırdım. Hatay'da yapan var mı? Yapan varsa gidip işte irtibat kurayım, bana destek olsun veya da fikir alışverişi yapalım.
Hı hı. Hı hı.
Ulaşamadım.
Hı hı.
Ulaşsaydım belki daha şu an iyi ki ille de bilen bir insan lazım.
Ya tamam doğru da zaten videolarda acı üstüne basa basa söyledik şöyle yapacağınız böyle yapacağınız, hatta metre elimizde geziyoruz.
Olmayınca da
Hatta bir tanesi dedi ki abi bırak artık şu metreyi dedi. <laughs> Yani o derecede. Halbuki o 2019-2020 sezonunu bir izlesen buranın hepsi zaten bütün dezavantajları, zararları hepsini söyledik.
yo ben Mersin'e falan gittim. Baktım yerinde o dedim bir yerinde görün bari.
Hı hı.
Gideyim oraya nasıl yapıyor. Oradakilerle fikir alışverişi yaptım ama şey olarak burada daha ben en azından bir sıkıştığım zaman çıkıp gelebileceğim.
Hı hı. He, orası öyle.
Abi bu nasıl olur? Bitkimi getiririm. Gerekirse fotoğraf getir atarım.
Olur olur.
Sizinle
Bak mesela dediğim gibi Servet abi var. Buranın şimdi arkadaşlar şey de söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar burası Yusuf'tan devralındı. Servet Bey'e. Servet Bey'le de eskiden tanışırız. Buranın ilk kurulumunda da tanışırız. Servet Bey Katar'da topraksız tarım üzerine çalışmış bir abimiz.
Hmm,
O bilgisi bizden kat ve kat daha iyi.
doğru.
Şimdi şu haline biz iyi diyoruz mesela. Servet abi diyor ki daha iyi yapacağım diyor.
<laughs> Bana sorarsan bence de güzel.
<laughs> Sen diyorsun ki bu mükemmel.
<laughs> Aynen güzel.
<laughs> Şimdi onun için tabii akıl akıldan üstündür arkadaşlar.
Yani on numara.
El birliğiyle daha iyi yapacağız Allah'ın izniyle. Maksat derdimiz ne? Daha üst standartlarda ürün yetiştirmek, daha kaliteli ürün yetiştirmek, böylece ülkemize daha fazla döviz sokmak, daha kaliteli işler yapmak.
Evet.
Yani aynen.
Ben de yenilikleri açı aynen. Fazla yapan yok. Yani olsun. Çalışsınlar yani biz çalışalım, geliştirelim. Yani sadece örnek veriyorum toprakta kalmayalım. Ben de topraksız yapıyorum. Çoğu insan daha topraksız yani kokopiti ne olduğunu kokopit diyorum. O ne diyorlar. Bilmiyorlar. <laughs>
Demiyorlar mı şey diyor. Topraksız bitki mi yetiştirmiş demiyorlar mı sana?
He diyenler oluyor. Onu o tadı güzel olmaz, yeme şey olmaz yani beğenmezler işte satışta sıkıntı ama yedim ben.
Yedin mi?
Yedim. Yani burada yemedim de kokopit olan yerlerde yedim.
Hacı dur bir ben sana burada ikram edeyim. Sana şöyle bir tane Sabrina'nın tam şeklini şöyle göstereyim. Al abi, afiyet olsun.
Teşekkür ederim abi.
Bu da çok olgunlaşmış ama.
Yok tadı güzel.
Ben normalde bu kadar yemeği sevmem yani. Böyle böyle kurt kurt <laughs> gelecek böyle.
Aynen. Ama tadı dediğim gibi hiç topraktan daha iyi yani şeyi. Çünkü bunda öyle aslında en organik olan bu. Çok öyle şeyi yok toprağa göre. Onu at, bunu at, şunu at. Gübreleme çok yok.
Yemeği mi? Tamam.
Burası daha iyi yani şey olarak tadı olarak. Yapmak isteyenler şey yapabilir.
Tamam. Tadını beğendin mi?
Tadı güzel abi. Aynen.
Afiyet olsun.
Evet. Var soru sor. Sormak istediğin bir şey var mı? Sor.
Abi şu an aslında soracaklarım bu kadar ama soracağım çok soru olduğunu biliyorum ama şu an ne gibisinden.
Ne soracağımı bilemedim şimdi diyorsun ya.
Evet, neyden başlayayım? Çünkü sıfır sıfırım.
<laughs> Tamam o zaman.
Neyi sorayım?
Şimdi şöyle yapacağız. İşte arkadaşlar gitsin, senin yeri görsünler. Sonra biz senin yerinde de gelir bir video çekeriz. Hiç olmazsa nereler düzeltildi, ne yapıldı.
Aynen.
Hiç olmazsa sen burada gördüklerini kendi yerine uygularsın.
Aynen.
Böylece bir video daha kazandırmış oluruz. Bir elimizde bir veri daha olur. Tamam Ali.
İnşallah abi. Tamam abi, teşekkür ederim.
Ali ayağına sağlık.
Teşekkür ederim abi ben de.
Var mı söylemek istediğin topraksız tarımla ilgili insanlara? Ya da bizimle ilgili artık neyle ilgili?
Vallahi abi şey olarak şu şekilde diyeyim, yeni tanıştık. Şey olarak zamanla daha iyi olacağını biliyorum şey anlamında. Sizi çünkü ben bayağı da takip ediyoruz. Ne iş yaptıklarınızı gördüm. İnsanlar nasıl faydalı olduğunuzu gördüm. Ben zaten geliş amacım ondan.
Hı hı.
Dedim ben de sizden işte bilgi alayım, faydalanayım. Ama çekinmesin, herkes fikrini elinden geliyor da yapmaya çalışsınlar yani.
Allah razı olsun. Bizim sana yaklaşımımız nasıl oldu? Bari onu söyle.
10 numara sıcakkanlı, samimi. Anca daha önce konuşmuş gibi zaten belki inanmayabilirler.
<laughs>
<laughs> Bunu daha önce konuşmuşlar diye.
Eyvallah kardeşim benim.
İlk defa görüşürüz ama.
Aynen. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.